Set 311'in çözümüyle karşınızdayız arkadaşlar. 100 sayısı ile 80 sayısı sırasıyla 1 bölü 2 ve 1 bölü 4 toplandığında 60'tan büyük bir sayı gelirse 4 bölü 5 katı alınıp bu işlem tekrar uygulanıyor. Toplam 60'tan küçük olduğunda sonuç yazılıyor. Bulunan sonuç aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım 100'ün 1 bölü 2'si ne eder? 100'ün 1 bölü 2'si 50. 80'in 1 bölü 4'ü ne eder? 20. 70 oldu. Evet, bu olmaz. 60'tan büyük. Bunu siliyoruz. Her birini 4 bölü 5'e çarpacakmışız. Gelelim 100'ü 4 bölü 5'e çarpalım. Böl 5'e 20 çarp 80 oldu. 80'i de gel 4 bölü 5'e çarp. Böl 5'e 16 çarp 4 ile 64 oldu. Şimdi bunun gel 1 bölü 2'sini al. 40. Bunun gel 1 bölü 4'ünü al. Kaç oldu? 16. 40 ile 16'yı topla. 56 oldu. 60'tan küçük cevabı buldum arkadaşlar gördüğünüz üzere. Bir manav kilosu 4 TL'den aldığı 54 kilogram kirazı alış fiyatının 4 bölü 3 katına satmıştır. Eğer bu manav kirazları alış fiyatının 3 bölü 2 katına satsaydı hedeflediği karı elde edecekti. Buna göre manavın hedeflediği kar elde ettiği kardan kaç TL fazladır? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi 4 TL'ymiş ya almış. 4 bölü 3 katına satmış. Yani 4'ün 4 bölü 3 katı. Yani ne diyor? 16 bölü 3 TL'ye satmış. İlk durumda. İkinci durumda da 4 liranın 3 bölü 2 katına satmış. Şöyle şu 4 ile sadeleşsin. Yani 6 TL'ye satmış. Şimdi mantık şu arkadaşlar. Oldukça basit. Şimdi şuraya bir mantığı gireyim ben. Şunu sileyim de şöyle. Şimdi bakın. Normalde 54'ü 6 liradan satmış. 54 kiloyu 6 liradan satmış. Diğerinde de 54 kiloyu 16 bölü şöyle 54 kiloyu 16 bölü 3 liradan satmış. Ve bu aralarındaki fark hani normalde elde ettiği kar ve elde etmesi gereken kar arasındaki fark oluyor. Çünkü zaten arkadaşlar kar olarak da aynı şey. Yani sonuçta aralarındaki fark kar farklarını da gösterir mantıken. Ya tutup gidip yani 54'e 4'ü çarp bunlardan çıkarmaya gerek yok diyorum yani. Zaten bunları birbirinden çıkarırsan arada kar farkını da görürsün. Şimdi tabii ki de bu soruyu çözerken ben cool olduğum için bunu hemen 54 parantezine alıyorum. 54 parantezinde 6 eksi 16 bölü 3 oluyor. 6 kere 3 18 çıkar 16'dan 2 bölü 3 mü oldu? Aynen 2 bölü 3. O zaman 54 çarpı 2 bölü 3 oldu. 3'e böl 18 2 ile çarp 36. O zaman 36 lira bir kar farkı mevcutmuş olaylarda diyelim hemen burada. Gelelim buraya. Aşağıda bir bilgisayar algoritmasının işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya girilen A ve B sayılarına göre C sonucu ortaya çıkmaktadır. Böyle bir şeyler vermiş. Tamam. Algoritmanın okuduğu A ve B sayıları sırasıyla 300 ve 250 olduğuna göre evet, algoritmanın sonucu aşağıda hangisidir diyor. Okey, bu 300'müş. Bu da 250'ymiş. Şimdi ne yapıyoruz? 300'ü 2 bölü 3'e çarpıyoruz. Yani şurası 200 oluyor. Şurası 200 oluyor. 250'yi de 5'e bölüp yani 50 4 ile çarpıyoruz. Burası da 200 oluyor. Topladığımız zaman 400 oluyor. C 300'den büyükse 4. adıma git diyor. C 300'den büyük bizimki. Bizimki kaç oldu? 400 oldu C burada. Üçüncü adıma git. A değerinin 3 bölü 5'ini, B değerinin 4 bölü 5'ini al. O zaman siliyorsun. Bu tutturamadık burada. Geliyoruz A değerinin. A değerimiz kaçtı bizim? Biri 300'dü. Diğeri de 250 idi.
Şimdi A değerinin 3 bölü 5'ini al diyor. Alalım. 300 çarpı 3 bölü 5. Çünkü 60, 180 oldu ilki. Artık 300 değil 180 ile yapacağız işlerimizi. İşlerimizi şurada 180 ile yapacağız. Diğerinin de 250'nin de 4 bölü 5 katına çıkar diyor. Tamam. 250 çarpı 4 bölü 5. Böl 5'e 50 çarpı 4 de 200. Bu da artık 200 oldu. Şimdi gel A'yı 2 bölü 3 ile çarp. Yani 2 bölü 3 çarpı 180 artı 200 çarpı 4 bölü 5. Vallahi çok kötü yazdım. Bulalım bunu. Şunu 3'e böldüğümüz zaman 60, 120 oldu. Şunu 5'e böldüğümüz zaman 40, 160 oldu. Topladığımız zaman 280 oldu. O zaman cevabımız diyor 2 300'den küçük olduğu için C değerini yaz diyor. 280 arkadaşlar. Direkt yazdım. Bu setin çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.